Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün market yapmaya karar verdim. Ma yani market, ay bakkal için patates falan şeyler toplayacağım arkadaşlar bugün. Onun için kemik tozunu yapalım. Bunları alalım. Kemik tozu yapalım. Bütün hepsinde de tarlamızı falan yaparız.
Haberim
Çünkü bakkal yapacağız. Evet arkadaşlar, bakkal. Şöyle bayağı bir kemik tozumuz olacak. Şimdi kemik tozlarımızı yapmaya başlayalım.
Ben de
Bence fazla, o kadar fazla yapmayalım.
Market yapalım mı?
Bir de yapalım. Ama çok yaparsak tabii gerekli olur belki başka zamanlarımızda. Ama yine de birazcık yapalım. Yapıyorum arkadaşlar, bu arada kusura bakmayın. Kardeşim orada da ses çıkıyor. Neymiş? Şu elimdeki altmış dörtlük o bitecek şey bitsin de. Tamam. Yaptık. Bayağı bir şey de bulduk. Şimdi gidelim bu tarafa. Tarlamıza. Tarlamıza önce girdim. Kafasına baltayı vuracağım. Gel lan. Gel. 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 Şöyle kapımızı açalım. Arkadaşlar akşam oluyor herhalde.
O benim.
Şöyle bir bakalım. Bence akşam olsun. Yarın sabah şey, sabah yaparız. En azından ben de ayarlarım. Şunları koyalım. Çünkü lazım olmuyor. Daha da var. Şöyle koyduk. Bir tane şu tamam. Buradan yanımızdan çıkar tohumları alalım. Hmm, yukarı çıkıyoruz. Bir tane avuç aldım. O avuçta bir sürü avuç çıkacak. Şunu bakalım ha. Ne koyalım? Ee, suyun yanına şeker kamışları koyalım. Şeker kamışları bize lazım olur. Ağaçlarımızı da koyduk bu. Ee, tamam. Yeter. Zaten akşam oluyor. Biz de burada akşam olmasını seyredebiliriz. Allah. Güneş batımı burada çok güzel gider. Ay çok güzeldi. Wow, çok güzel güneş batıyor ya.
Bat. Gidelim yatalım güzel. Yatamıyoruz. Oh yatalım. Bak da. Müsait bir alan bulalım. Böyle. Biz ay. Şuna. Kumun alanları şu şeker kamışları ekelim de. İşte. Fotoğrafları alıyorum. Onlar büyürler. Bize tarlamıza gidelim. Şöyle girelim tarlamıza. Bu seviye, bu bölümde arkadaşlar şey falan toplayalım. Market için eşya. Güzel olacak bölümlerimiz. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar gerçekten. Aa biz çapamızı almadık. Neyse evimize çapalarız. Ama evimize çok az geliyor ya. Evet arkadaşlar ben biraz yaptım. Bunu aldım. Kendime demir çapa yaptım. Arkadaşlar demir çapa yaptım. Bir tane çürük şey çıktı ya. Tarlamda patates çürük çıkar mı? Şöyle ben ekiyorum. Vallahi market için çok güzel olacak. Ben birazcık daha yapayım arkadaşlar. Ondan sonra size video açarım. Bay bay. Evet arkadaşlar bu hep şey topladım ama hala iki bin tohum var. Ben e, videoyu kapattıktan sonra toplayacağım. Sonra bu hep şey topladım. Ben de birazcık zombilerle falan savaşacağım. Koyalım. Koy koyduk mu? Şu kemik tozunu koyalım. Fazla çıkmadı. Şöyle. Evet arkadaşlar. Böyle bir şey topladığım için olmadı. Fazla bir şey topladığım için arkadaşlar yoruldum. Sonra yine toplarız. Birazcık bir şeylerle savaşıp para falan toplayalım. Belki ben kapıyı açarız. Hmm.
Bunlardan yapalım. Bunlardan yapalım. Ve iskeletlerden. İlk başta iskeletlerden başlayalım. Tabii yanıyor onlar. Onlar yansınlar. Vuralım. E, vuruyorlar. Yanıyor, yanıyor abi. Bunlar bana vuruyor. Yandım. Vurmayalım en iyisi. Vurursak yanıyoruz. Şöyle. Seni var ya öldüreceğim ben. Aşağı, aşağı saldırmıyorlar. İskeletler saldırıyor herhalde. Bilmiyorum. Yanına gitmeyelim bunun. Bunun yanına gitmeyelim. Eyvah. Ben kaçar. Ya. Ben kaçıyorum, onlar yansın. Onlar yansınlar ya. Yemeğimi diyeyim birazcık şurada yemek de alalım üstümüze. Hepsini alalım şu beş tane et, beş tane böyle. Beşer tane aldım. Onlar yanmıştır inşallah. Oh, bir sürü bir sürü şeyler var. Onları aldık. Ben taktayım zaten artık böyle. Bence değil. Bence değil. Bence değil. Aa, öleceğim. Başka bir şey demiyorum. Başka bir şey demiyorum. O kadar çok koymaya gerek yokmuş arkadaşlar ya. Çok koyarsak çok kötü oluruz. Ölmeyelim de. Bakın. Tam hepsi ölmüş. Sadece sen kalmışsın. Sen de hemen çıkartıyorsun. Ya. Oy, burada sınırlar da çok kapalı. Gel. Evet. Şurada bir şey yapmıştık. Şurada koyalım sınırları falan. Bayağı da bir zırhımız oldu. Uy, bayağı bir zırhımız oldu. Şöyle zırhları biz de koyaldık. Hop. Oy. O kıyafetçi açalım ya. Evet. Kıyafetçi açalım. İlk başta şu zombileri birazcık yapayım, ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben yokum orada. Yemek yemem lazım acilen. Anam ben yenmiyor. Bu zombiler kötü yanıyormuş. Yanıyor mu acaba? Yandı. Yanmış ya. Havuç çıktı. Şansa bak.
En kötü zımbız çıktı. Ups. Düşmek kötüymüş. Oy. Çok kötü attı bizi ya. Orada bir tane.
Evet Kadir.
Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.